Öğretmenin Çocuklarla Okulda Bir Günü. Bu videoda öğretmenin okulda çocuklarla bir gününü nasıl geçirmesi gerektiğini birlikte inceleyeceğiz. Öğretmenin bir gün içinde çocuklarla geçirdiği süre şunları içerir: Güne başlama zamanı, oyun zamanı, etkinlik zamanı ve günü değerlendirme zamanı. Peki öğretmen neden güne başlama zamanı yapmalıdır? Çocukların güne ve birbirlerine uyum sağlamalarını kolaylaştırmak, yüz yüze etkileşimi sağlamak, grup içinde kendini ifade etmekte zorlanan çocukları gruba katmak, çocukları günlük eğitim akışı hakkında bilgilendirmek, o gün özel bir günse bayram, yaş günü, alan gezisi, piknik, aile katılımlı etkinlikler gibi açıklamak ve birlikte günü planlamak için yapılır. Öğretmen çocuklar sınıfa gelmeden önce güne başlama zamanı için hazırlık yapar. Bu hazırlık neleri içerir? Bir gün öncesinde günü değerlendirme zamanında çocuklarla konuşulanları, hangi öğrenme merkezlerini zenginleştireceğini ya da oluşturacağını, planladığı günlük eğitim akışının görselini içerir. Peki, öğretmen güne başlama zamanında nelere yer verebilir? Beden hareketleri, şarkı söyleme, parmak oyunları, o gün okula gelmeyenleri belirleme, hava durumu, haftanın hangi günü olduğu, okula gelene kadar neler yapıldığı, duygu durumları, hastalık, kardeş doğumu veya başka bir nedenden dolayı o gün gelemeyen çocuklar hakkında grubu bilgilendirmek, grupça geçmiş olsun, kardeşi hoş gelmiş gibi nezaket ifadelerini kullanmak, yaşantılarında olan değişimler, doğum günü, bir kardeşin doğması, büyük anne, büyük baba yanında kalma, eve misafir gelmesi, aile bireylerinden birinin hastalanması, yerel veya toplumsal olaylar. Günlük eğitim akışını çocuklarla oluşturmak gibi etkinliklere yer verebilir ve güne başlama zamanının sonunda öğretmen çocuklara hangi öğrenme merkezinde oynamak istersiniz diye sorar. Çocukların tercihleri öğrenme merkezi kullanım çizelgesine yazılır. Yeni oluşturulan ya da güncellenen merkez varsa bununla ilgili çocuklara açıklamalar yapar. Daha sonra çocukları öğrenme merkezine yönlendirir. Bu yönlendirmede çocukların tercihleri temel alınır. Çocuklar öğrenme merkezinde oyun zamanındayken öğretmen çocukları gözlemleyerek notlarını alır.
Öğrenme merkezinde oyun zamanı sonrasında öğretmen öğrenme merkezinde neler yaptınız diye sorarak çocukların değerlendirme yapmalarını sağlar. Hangi öğrenme merkezlerinde ne tür oyunlar oynadıkları, hangi etkinlikleri yaptıkları, ortam ve materyaller gibi konularda çocuklarla beraber değerlendirilir. Böylece öğrenme merkezi kullanım çizelgesi yeniden çocuklarla birlikte tartışılarak gözden geçirilmiş olur. Günlük eğitim akışında sıra etkinlik zamanında. Öğretmen çocuklarla akışın yanına gider ve şimdi neler yapmaya karar vermişiz, inceleyelim der. Öğretmen, bütünleştirilmiş etkinlikler, bütünleştirilmiş ve tek bir etkinliğin birlikte uygulanması, tek tek etkinliklerin ard arda uygulanması şeklinde etkinlik zamanını düzenleyebilir. Öğretmen etkinlik zamanında şu dengelere dikkat eder. Sınıf içi ve sınıf dışı ortam kullanımı, aktif pasif etkinlik dengesi, büyük grup, küçük grup, bireysel etkinlik dengesi. Etkinlik zamanının sonunda öğretmen etkinlik planının içerisinde yer alan dört boyutlu değerlendirme sorularını çocuklara yöneltir ve çocukların cevaplarına ilişkin notlarını öğretmen ajandasına kaydeder. Bu soruların etkinlik sürecinde de sorulabileceği unutulmamalıdır. Öğretmen çocukların dikkat durumlarına göre onları sorulardan bazılarıyla yönlendirebilir. Sıra geldi öğretmenin günü çocuklarla birlikte değerlendirme zamanına. Öğretmen çocuklara günü nasıl geçirdiklerine ilişkin açık uçlu sorular sorar. Ayrıca çocukların verdikleri cevapları yine öğretmen ajandasına not alır. Sorularla değerlendirme sadece bir tür değerlendirmedir. İlgili bir oyun ve ardından gelecek sohbetle de o gün gözden geçirilebilir. Ardından ertesi gün yapılabilecek çalışmalar, çocukların incelemek istediği konular hakkında konuşulur. Evden gelecek bir materyal varsa veya alan gezisine gidilecekse alınacak önlemler hatırlatılır. Böylece çocuklar ertesi gün için heveslendirilmiş olur. Eve gidişle ilgili hazırlıklar tamamlanır ve çocuklarla vedalaşılır.